İyi günler arkadaşlar. Bugün WS etkinliğinin ikinci gününü konuşacağız. Bunun gereksinimlerini konuşacağız. Onun hakkında bilgilendirme yapacağız. Bugün bizden istenen inşaat hızlandırma ve bina gücünü arttırma. Bunlar için silahlanma yarışını da bekliyorum. O yüzden şu an için açmayacağım ama şu şekilde kutular halinde bekletirseniz bunlar her açtığınız kutuda bina gücünü arttıracağı için oradan puan gelecek. Artı olarak sadece inşaat hızlandırmaları kullanacaksınız. Yani onu da gösterelim. Buradaki şu hızlandırmalar sadece. İnşaat sembolü olan hızlandırmaları kullanacaksınız. Bu alttaki hızlandırmalar, yani 2900 tane olan hızlandırma orada puan katmaz. Sadece inşaatın bittiğinde oradan gelen inşaat gücünün arttırılması puanı size ekstra bir getiri sağlar. WS puanında şu ikinci sıradaki bina gücünü artı bir arttırın. Yani bu size puan sağlar. Ama hızlandırma kullanmanız daha etkili olur. Görevlerden diğeri efsanevi ticaret kamyonunu göndermek. Kamyonu biliyorsunuz zaten. Ya şuradan, şu kısımdan ya da bu kısımdan ya da şu en soldaki tuştan tıkladığınız takdirde burada zaten göndereceğiniz kamyonlardan biri hazır turuncu. Diğerlerini turuncu yapmak için uğraşacağız. Bu da turuncu. Şu biterse ki bitti. Burada elmasla bunu turuncu yapın. Hani ne olursa olsun bu turuncu gitmeli. Yani bunun ekstra bir seçeneği yok. Yani morum var. Morumun içinde kahraman parçalarım var diyorsanız o sıradaki kamyonu atlayıp bir sonraki kamyona geçin. Mesela bunu da yaptık. Buradan da puan geldi. Diğer görev efsanevi gizli görev gerçekleştirin. Bununla ilgili detaylı bir videom var zaten. Onu da atacağım yakında. O da hemen şu sol taraftan veya şurada gördüğünüz diğer tam ortada duran gönderim kısmı. Burada mesela zaten iki tane gönderim sağladık. Turuncu olana kadar bu şekilde uğraşıyoruz. Sarı ya da turuncu, artık ne derseniz rengini. Şu kısımdaki en sol taraftaki kısım rengini zaten belli ediyor. En solda mor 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 var 3 tane. Bir tane mavi. Giden 3 tane de sarı ya da turuncu dediğimiz kamyon gönderimi sağlandı. Efsanevi olanlar sarılardır. Diğerleri normal, hani görev niyetine geçer. Tekrar bunu sarı yaptık mesela. Şu an gönderecek kahramanımız yoktur.
Bu şekilde burayı full sarı yapın. Buradan elmas harcayın. Yani elmas harcamaktan korkmayın. Bakın, elmas harcamaktan korkmayan adamın elması. Hani yatırım yapılmadan olan bir şey bu. Korkmayın, elmas bir şekilde gelir. Hadi gelmiyor diyelim, postana gir. Çantana girdiğinde burada yani aktif bir ittifaktaysanız zaten her türlü hediye kısmından vesaire elmas gelmiş olacak size. Sonrasında efsanevi gizli görevleri yaptık. Efsanevi kamyon gönderimini sağladık. Herhangi bir oyuna yatırım yaptığınızda zaten 30, yani her bir elmas başına 30 artı puan alıyorsunuz. Bir de bir kez hayatta kalan işe almak. Şimdi bu kahraman işe alımın kahraman işe alımla karıştırmayalım onu. Hayatta kalan işe almak kısmı. Buraya tıkladığımızda sağ tarafta görüyorsunuz. Bu kahraman işe alım, bu hayatta kalan işe alma. 230 adet birikmiş. Canlı canlı açalım. Her birinden 3000 puan veriyor, öyle düşünün. Şöyle hızlıca açalım. Maksadımız zaten puan yapmak. Buradan bir şey çıkartmak değil. Ya bu görevleri yaptığınızda zaten ortalama hani VS puanınız 2,5-3 milyonları çok rahat görüyor. Bugünlerden bahsediyorum. Pazartesi, salı. Dün yaklaşık 6,5 milyon yaptık. Hatta 7 milyona yakındı ama 7 milyonluk kutuyu alamadık mesela. Bu da bitti. Dönüp baktığımızda çok az bir puan vermiş ama 1 milyondan hani ortalama 1.300 civarında bir para gelmiş. Biz daha buradaki bütün kutuları açacağız. İnşaat etkinliğini bekliyoruz sadece. Açabilmek için. Zamanı geldiğinde yani yaklaşık bir yarım saat sonra bu kutuları açıp sonrasında da hızlandırmaları kullanacağız. Herkese tekrardan iyi günler. Kolay gelsin.